Merhaba arkadaşlar. Genelde psikolojimizi dışarıdan gelen duygularla, tepkilerle karşılık veririz. İyi derse güleriz, kötü derse üzülürüz. Aslında duygularımızı bir nevi bir başkasının eline emanet etmiş gibi bir şey oluyoruz. O ne derse ona göre duygularımızı şekillendiriyoruz. Buna asla müsaade etmeyin. Dışarıdan gelen olumlu veya olumsuz eleştirileri teknik olarak değerlendirin ama asla onu duygularınıza katmayın. Onun bakış açısı, o anki psikolojisi, mutluluğu, mutsuzluğu, kültürü o söylediği sözleri o anda anlamlı kılan şeylerdir. Belki size o anda uygun düşmeyebilir. Asıl önemli olan sizin kendi kendinize söylediğiniz övgü ve yergilerdir. Bir gün çalışırsınız, çok iyi çalışırsınız ama başınız ağrıyordur ve çok iyi çalışmışsınızdır ama bir saat çalışmışsınızdır. Ancak o kadar bütün gücünüzü kullanmışsınızdır. Yapabileceğiniz şey odur. Öbür gün gidersiniz, bir saat ders çalıştım dersiniz arkadaşlarınıza. Der ki o da ya bu ne der. Yani o sizin onlar etrafınızdaki insanlar sizin geçirdiğiniz evreleri bilmeyebilir. O yüzden onların sözlerini bir değerlendirin ama asla onu duygusal olarak birebir katmayın. Dışarıdan gelen motivasyonlarla kesinlikle ilgilenmeyin. Asıl sizi siz yapan, sizi tanıyan sizsiniz. Kendi kendinize övgü ve yergileriniz sizin için en kıymetlisidir arkadaşlar.